Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Granny iki oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Granny ikide speedrun yapacağız yine arkadaşlar. Bugün hızlı, daha hızlı bitirmeye çalışıyorum hemen, o yüzden easy de alacağım. Bu arada ben yayın yapıyorum arkadaşlar. Gelirsiniz inşallah. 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 Gelirsiniz. Gelmeyenlere de güzel. E, yok, e, yok, yok, özür dilerim, özür dilerim. Benim hatam, benim hatam. Yani gelin, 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 gelin. Gelin bir zahmet zaten. Bir like da atın canlı yayınımda. İzlensin öyle. Hadi bakalım. İlerliyoruz. Bak gelme oradan. Gelme. E sen de hiçbir şey vermiyorsun kardeşim. Şimdi bu adamlık mı? E sen de buradan gelme. Sen aslında uyusan daha güzel. Ne oğlum, ne oluyor lan, ben şizofrenlik yaşıyorum şu an. Aç şunu. Yok abi, hiçbir şey vermiyorsun sen ya. Adam mısın sen? Spark Plug. Bak bana buradan mesela vermen lazım. Vermemen lazım daha doğrusu, oyunun anladığı. Sen anma. Geliyor lan. Ne yapacağım, beklesin. Sen gel gel. Gelmen lazım aslında şu an senin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Dua okuyorum. O kadar korktum ki dua okuyorum işte. Şunu aşağı gönderelim. Aşağı gitsin. Bana buradan bir padlock verirsin. Buradan padlock mu verilir oğlum? Door handle güzel mi? Güzeldir. Tam buraya bakalım. Burada hiçbir şey yok. Senin ta ben aa, crowbar varmış. Burada bir şey var mı? Yok, burada hiçbir şey yok. Bir tek bu var zaten. Bundan da güzel bir dayalık. Ver bana. Gasolin mi güzeldir. Ne oluyor lan? Bunu da gönder. Ne veriyorum buradan vardı? Bana buradan vardı. Weapon mı dedin sen? Canın sağ olsun kardeşim. Benim yukarı çıkmam lazım diyorum da ne oluyor lan orada? Crowbar'ı ver baba şimdi sen bana.
Düzgün atla. Heh. Düzgün atla. Şuraya baktık mı lan biz? Padlock versene lan. Senin ben ta var ya. Hızlı bitirmeye çalışıyoruz diyorum ya. Doğdu mu lan bu? Doğma lan. Tek padlock kaldı zaten. Bakalım. Ha, güzel. Wrench'i aldık. Kapat burayı. Padlock'u vermen lazım ama şu an sen. Ne oldu? Az önce ne yaşandı? He, anladım. Gel şimdi. Burada bana gelmen lazım. Oya gelme. Oya. Gel lan. Hayırdır lan sana? Hayırdır baba lan? Hayırdır lan sen? Aferin. Güzel. Bana gelmen iyi oldu. Ay. <laughs> otuz bile. Ben daha çok otizmliyim de neyse. Hadi ya. Anır sen de bunu. İki saattir anlayacağım mı hala? Hala opsiyonel. Ya bak her şey opsiyonel deme o çocuğum. Oha. Oha. Lan bitirdik. Çabuk. Oh. Oh, bitirdik. Bitirdik. Ah. Çok koş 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 koş. Ananı sikim, bitirmedik. Bitiremedik. Koş çabuk koş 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 koş. Koş, burada spark bulduk. Bitiremedik. Hızlı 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 hızlı. Çabuk koş. Burada bir şey yok. Yukarıda var. Hayır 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 hayır. Ver şunu. Çabuk ver, çabuk ver. Crowbar almam lazım. Al şunu, al al al. Koş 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 koş. Crowbar crowbar. Eyvah, ne çıkacak lan? Burada bir şey var. Ne var lan burada? Weapon. Çok güzel. Açalım kilidini. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Crowbar'ı ver. Ver acil, ver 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 ver. Ver ver ver, koş koş, şimdi koş. Koş, ne vereceğim bana?
Çık. Çık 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 çık. Koş koş koş. Koş, yemin billah koş. Grandpa doğma lütfen, doğma. Grandpa doğmayalım. Doğmayalım, bitirdim şu an. Ver artık. Tamam. Of. Kapat burayı. Lütfen bak, Allah rızası için bana. Onu veriyorsun zaten. Her türlü onu vereceksin de. Hayır, orada olma sen de. Lütfen orada olma bak. Abicim bitiriyoruz. Ya ne işime yarıyor bu ya? Koş. Buradan ne vermez ki? Al. Hızlı. Hayır abi, oradan verme ya. Oradan verdi. Al işte. Gel buraya. Allah kahretsin. Tezgaha düştük abi. Tezgaha, tezgaha düştük. Tam bundan halledeceğim. Tamam tamam tamam. Sanki bunu indirmem lazım şu an benim. Bitirmem için bunu indirmem lazım. Gel koş gel koş gel çok koş gel. Oy vallahi oy. Senin ben amını. Ya abi yeter ya. Bir günümü mahvetme Grandpa. Ulan öldürürsem çok pis şeyler yapacağım sana. Çok pis şeyler yapacağım. Ama ilk önce gelmen lazım senin. Abi verdiği şeye bak. Safe şey ya. Ver bu şunu. Hadi baba. Hadi hadi. Ay bir de gülüyor. Al şunu. Tamam. Aç kilidini. Lan oy. Bu sefer sen beni öldüremeyeceksin. Yat aşağı. Ver baba, ver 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 ver. Parça ver, parça parça parça. Abi hayır ya, bitiremedik. Hah şunu at. Telefon birbirlerine girdi. Ver şunu, ver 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 ver. Koş. Koş hadi koş.
Bunu tamamladık. Hadi hadi. Tamam. Hayır ya, bitti. Hayır ya, bitti. Ya Grandpa yapan ya ne Grandpa ya? Öf, hadi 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 hadi. Hadi koş. Bitirdik, yemin ederim bak speedrun yapamadık galiba ama yok, speedrun yaptık arkadaşlar bugün. Bugünlük böyleydi Granny ikide. Bir de like atın, abone olun. Görüşürüz. Bay bay.